Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır çiğ börek tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle kıymalı harcımızı hazırlıyoruz. üç yüz gram kıymaya bir adet rendelenmiş soğan ve bir tutam ince kıyılmış maydanoz ilave ediyoruz. Baharat olarak kırmızı toz biber ve karabiber kullandım. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Bir çay bardağından bir parmak eksik su ekledim ve yoğurdum. Biraz yoğurduktan sonra kıvamı daha da güzel olması için, hamura daha kolay sürülebilmesi için robottan geçirdim. Bu kısmı çekmemişim arkadaşlar. Kıymalı harcımızı hazırladıktan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Bir buçuk su bardağı suyu yoğurma kabına alıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. Öncelikle üç su bardağı kadar unumuzu suyumuzun üzerine alıp yoğurmaya başlıyoruz. Ben toplamda dört su bardağın biraz geçkin un kullandım. Ama bu unun markasına göre değişebilir. Kıvamı, e, biraz sert olmalı. E, mantı kadar, mantı hamuru kadar sert olmasa da biraz, e, ele yapışmayan sert bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Hamurumuz kıvama geldikten sonra tezgahın üzerine alıyoruz ve on dakika daha yoğuruyoruz. Hamuru ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel ve kaliteli bir hamur elde ederiz arkadaşlar. Orta sertlikte ele yapışmayan pürüzsüz bir hamur elde ettik. Şimdi bezeleri ayırmaya başlayabiliriz. Ben toplamda yirmi bir bezeye ayırdım. Kızartma tencereme iki tane sığacak şekilde, e, hamurun bezelerini ayarladım arkadaşlar. Siz de tencerenizin boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. İlk etapta yirmi bir bezeye ayırdım fakat hamuru açıp, e, iç harcını yerleştirdikten sonra, e, yapışması için kenarlarından kestiğimiz parçaları da sayarsak, e, toplamda ondan da altı yedi parça daha beze çıktı arkadaşlar. Yani bayağı bereketli bir hamur oldu diyebilirim.
Bezelediğimiz hamurlarımızın üzerini kurumaması için kapatıyoruz ve açma işlemine geçiyoruz. Tezgahımızı hafifçe unluyoruz. Hamuru da biraz unladıktan sonra merdane yardımıyla açabildiğimiz kadar açıyoruz. Çok zar gibi de ince olmasın arkadaşlar. Kıymalı harcımızdan e, tepeleme olmayacak şekilde bir çorba kaşığı alıp sürüyoruz hamurumuzun bir tarafına. Eğer çok kalın alırsak e, kıymalar pişmeyebilir. O yüzden ince sürmenizde fayda var. Kenarların açılmaması için bastırıyoruz ve zikzak rulet yardımıyla kesiyoruz. E, kesmeniz şart değil. İyice bastırdıktan sonra e, açılmaz zaten ama şeklinin güzel gözükmesini istiyorsanız ruletle kesmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar Ramazan'da yaklaşıyor. Bu tarifi sahurda yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Bekleme derdi yok, mayalanma derdi yok. E, kıymalı yapmanız şart değil. Ispanaklı, peynirli, patatesli, e, her türlü çok güzel oluyor. Hatta kaşar peyniri ile yapmanızı da tavsiye edebilirim. Harika oluyor. Eğer daha önce çiğ börek yapmadıysanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, zaten yaptığınızda diyeceksiniz ki ben bu tarifi neden daha önce e, denememişim. Gerçekten çıtır çıtır enfes bir tarif. Arkadaşlar çiğ böreklerimiz e, çok çabuk pişeceğinden öncelikle e, yapıp bir tepsiye unlayarak oraya yerleştirebilirsiniz. Eğer tek başınıza yapıyorsanız e, tepsiye biriktirip daha sonra kızartabilirsiniz. Eğer iki kişi yapıyorsanız tabii daha kolay, e, direkt yapıp pişirebilirsiniz. Kızartma tenceremize e, yaklaşık bir santim e, kadar yağ ile dolduruyoruz ve iyice kızdırıyoruz. Hamurlarımızı içerisine atıyoruz. Ocağın altı çok açık olmasın arkadaşlar. Bu kez de hamur yanar e, ve içindeki kıymalar çiğ kalır. O yüzden orta hararetli e, ısıda kızartmanızı öneriyorum. Bir yüzü kızaran hamurumuzun diğer yüzünü çeviriyoruz. İki yüzü de kızardıktan sonra havlu kağıt serilmiş bir tepsiye alıyoruz.
Arkadaşlar, bu böreği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde yepyeni videolarımla görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.